E, Bir kaybolan bir eşyanız olduğunda hani on bir İhlas bir Fatiha
Geylani Hazretleri'nin ruhaniyetine bağışlıyor.
Onun böyle bir şey.
Bediüzzaman Hazretleri de diyor, benim diyor bir şeyim kaybolduğunda diyor, ben diyor on bir İhlas bir Fatiha okur. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin ruhaniyetini diyor vesile ederdim, onu bulurdum diyor. Bunu bana Şeyh Efendi söyledi. Mustafa Efendi bir şeyin kaybolursa on bir İhlas bir Fatiha oku. Geylani Hazretleri'nin ruhaniyetine bağışla. Onun ruhaniyetini kendine vesile kaybını buldur oğlum diyordu. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri diyor, ben bunu çok kez hani e, bundan faydalandım, denedim demiyor da ben bundan faydalandım, bunu gördüm diyor. Ben de çok kez görmüşümdür. Hala da bir şey kayboluyor. Yaşlılık artık benimki. Neyi nereye koyduğumuzu unutuyoruz bazen. Ulan neredeydi bu? Aa diyorum, birkaç arıyorum. Diyorum yok bu kadar da uğraşamam diyorum. Oturuyorum on bir İhlas bir Fatiha okuyorum. Geylani Hazretleri'nin ruhaniyetini bağışlıyorum. Diyorum ki ben yaşlı, ihtiyarım artık. Arayacak halim de kalmadı diyorum. Ondan sonra bir bakıyorum ya masanın ucunda ya masanın altında bir yerde görünüyor bana. Hamdolsun. Bir eşya ise eyvallah. Ama bazen insanların kaybettikleri başka şeyler olabilir. Onları kaybetmemek lazım. Kaybolursa da o zaman güzel okumak lazım. Evet. Biz hep meseleye eşya gözüyle bakıyoruz da kaybolanlar sadece eşya değildir. Birinin bir muhabbetidir, birinin bir sevgisidir, birinin sana karşı olan bir duygusudur. Senin birine olan duygundur, senin birine olan sevgindir. Bunlar kaybolursa ne yapacağız? on bir İhlas bir Fatiha'ya yetecek mi o zaman? Biz hep eşyada gözümüz, bir tesbihimiz kaybolsa tesbihimiz nerede? Yüzümüz kaybolsa yüzümüz nerede? Şu nerede, bu nerede bakıyoruz ama asıl insanı insan eden duygu, düşünce, karakter, yapı, bunlar kaybolunca ne yapacağız?